N Kuaför 2007 yılında projesi o zamanlardan ta ki 2011 yılına kadar gıptayla düzenle hazırlanmış bir proje. Bu yönetim kurulu başkanımızın Tamer Özyurt'un isteği ve talebiyle yeni projesinde Garden City'de düzen alınması gereken bir projeyle bir akış başladı. Güzellik salonunun içerisinde neler olsun istedik, bunların hepsini koyduk. Bay bölümü, bayan bölümü ve çocuk konseptiyle beraber bir buluşturma yaptık. Biz mümkün mertebe insanların günlük periyodik bakımlarını daha sağlıklı, daha alternatifli ve güncel bir tarza dönüştürmek için çaba sarf ediyoruz. Bizler misafirlerimizin ya da müşterilerimizin bir kuaför salonuna geldiğinde hemen tıraş olmak istiyorum ya da hemen saçlarımı yaptırmak istiyorum dediği anda biz onu artık o kuaför salonunda, özellikle kendi salonumuzda onu bir takım ikramla, bir takım kullanabileceği internetiyle, bilgisayarıyla, bir takım işte çocuk bölümüyle, bir takım salonumuzu gezdirerek o kafasındaki berber yapısını, kuaför yapısını bir şekilde kaybetmeye çalışıyoruz. Yakında şöyle bir çalışmamız var. Takriben 2 30 gün, 35 gün süre içerisinde bitecek bu. Bir üyelik sistemiyle, periyodik bir bakımla alakalı bir üyelik sistemiyle hizmet vermeye çalışacağız. Bu üyelik sistemimizin içerisinde kişiler nelerden faydalanacak? İlk önce o periyodik bakımını, o bilirkişilik, yanlış olan bir şey var mesela, onu da hemen kısaca geçeyim. Ayda bir kere hizmet alan müşterilerimiz var. Ayda bir kere olan hizmet sektörünü ayda 4 defaya çıkarmak gibi bir telaşımız var. Haftalık bakımlar süresince böyle bir şeyimiz var. Çocuklarımız için bir kulüp kurmayı düşünüyoruz. Çocuk kulübü, en çocuk, en bay ve en bayan adında böyle bir üçlü bir set oluşturmaya çalışıyoruz. Bunlar biraz daha zamanla daha oturacak ve bu sistemi geliştiriyoruz. Böyle söyleyebilirim.